Ya oğlum!
Sessiz ol!
Ya oğlum bu boya nasıl çıkacak? Allah belanı vermesin.
Eko abi çıkayım ya.
Ya senin ben uşak ya.
Bip.
Ya dursana.
Bak.
Bak dur.
Kutsal su.
Ya.
Hış şeytan.
Nasıl çıkacak? La oğlum.
Başka bir şey almadın mı? Cevap ver bana.
Yusuf az yaklaşsana bana.
Tabi onu karışamıyorum.
Oğlum ne yaparsın sen, manyak mısın ya? La oğlum siz manyak. Oğlum dursana.
Bağırma.
Alsana bunları.
Bir daha bağırma.
Ümit alsana bunları.
Abi daha biridir göstersin sana.
Abi biraz bu tarafa doğru dönün yanına.
Dur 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 dur. Dur bırak bırak. Ona ne diyeceğim biliyor musun? Ya olmaz falan filan yapacaksın ona. Seni bağlasınlar, güveneyim diyeceksin. Bağladıktan sonra zaten bağlı kalacak. O bir daha çözülmeyecek. Oradan gidecek. Bu arada beni dün yazdı bana, dedi ki Ramazan'a kışkırtma yapacak. 2 gün ağlaydım. İçim el vermedi. Eko. Yanlış yaptı ya. <laughs> Affedilmeyecek. Olay basit. Al işini abi. Bak cidden olay basit. Ver abi.
Oğlum ne yaparsın?
Ya anlatacağım Eko.
Dur da.
Basit diyorum. Abi ne yap? Abi dön abi, abi sarsana.
<laughs> Oğlum tamam da bu.
La sen bana güven bu video diyorum sana o kadar. Başka da hiçbir zaman güvenme.
İyi de.
La Eko güven bana da.
İpten mi kurtulacağım?
La video basit ya. Komando eğitim vereceğim sana.
Ya
Harika bir konsept çaldık Eko, rahat ol.
<laughs> Yusuf bir şey yapayım.
Çek Rambo çek çek abini bağlayacak işte bu.
Oğlum ne yaparsın? Ulan hayvan ne yaparsın? Oğlum boğarsın beni.
La bir şey olmaz, zayıflarsın gel.
Ulan oğlum yürü git.
<laughs>
Oğlum dur az dur. Az dur.
Dönme dönme.
Oğlum.
oğlum Yusuf ben de bağlı. <laughs> Ne yapıyorsun? Şey, bizim şey yapacağız.
Oğlum Haşim.
Abi adam bağla.
Yusuf Haşim ne yapayım?
Allah bilmiyorum.
La çek şunu çek. <laughs> Abi adam acaba.
Yusuf böyle.
Bilmiyorum diyorum ona diba niye ben?
Oğlum video böyle olmaz ki.
Tamam bağla şunu.
Nereye bağlayacağım?
Tamam. Abi koy abi ağaca bağla. <laughs> Allah aşkına. Bağla bağla Rambo, dön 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 dön. Ha?
Oğlum bu nasıl video?
La çok basit Eko.
Çek bakayım.
Oğlum dur kesildi.
Adamın ayakları aşağı.
Adamın ayakları kesildi hayvan. Oğlum videodan bahset de.
Tamam bahsedeceğim, giriş yapacağım şimdi.
Şimdi abi.
Arkadaş 2 dakika durma, güvenmiyorlar bana, şu işe bak ya.
Oğlum nasıl güveneyim sana? Ağaca bağlayız ben. Nasıl güvenebilirim sana?
Tamam dur, ip bitti. Bu başka ip oğlum.
Nasıl başka ip?
Yemin ederim 2 tane alın.
Yok.
Abi ne yapayım?
Abi böyle kurtulabilir misin?
Yusuf şimdi ipten kurtulma mı yapacağız? Nasıl yapacağız? Ben anlamadım.
Aynen abi, bekle ipten kurtulabilir misin şimdi? Bir çabala bakalım.
Gene kurtulurum oğlum. Ben her türlü kurtulurum buradan. Ellerim boş.
Ellerin boş mu? Tamam.
Allah'ın oradan bakayım.
Abi ne bellerine saracağım şimdi ben bunu?
Ay Yusuf. Bak bu olayın benimle bir iş olmaması lazım Yusuf.
Hiçbir şey yok senden, hiç alakası yok.
Yusuf.
Abi az abi elini sana.
Yusuf bu olayın benimle bir alakası olmaması lazım.
Abi elden dön, elden. Dön.
Nasıl?
Abi elini kurtaramazsın yani.
Yusuf bir şeyler deniyor ama.
Abi elleri çıkmasın yani.
Nasıl olacak bu eller çıkmasın oğlum?
Tamam abi ellerini bol canım.
Yusuf ne yapıyorsun?
Ellerini bak. Öne doğru gel eğilme. Heh.
Hanım baksan dilimi ara.
Tamam. Abi bana bile sar işte. Ha. Yusuf. <laughs> Ne Yusuf'uymuş arkadaş ya.
Yusuf ne yapıyorsun?
Sessiz ol.
Başlarım sessiz oğlum la. Bak, oğlum ne yapıyorsun? Oğlum öyle insan mı sarılır? Yusuf ben buradan nasıl kurtulacağım Yusuf?
<laughs> Ramazan abi al. Yani kurtuluştan da.
Yusuf ne yapıyorsun Yusuf?
La konuşma!
Yusuf.
<laughs> Abi ayaklarını da bağla.
Ayağım bırak. Ayağım bırak.
Konuşma konuşma.
Yusuf.
La sus!
Yusuf.
Lan baba onu.
Yusuf abi olay bana nasıl döndü Yusuf?
Dönmedi Eko dur. Kurtulursan da kurtulma oradan.
Dönmesin zaten.
Bak abi arkada sarmış. Ya ama açılış yapayım beklesin. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoyu ben açtım. Erkan abi, ben ve Ramazan abi buradayız. Nedeni şu. Dün Erkan abi beni aradı. <laughs> Ramazan abiye kışkırtma yapalım dedi. Benim isim el vermedi Ramazan abiye. Erkan abiye kıydım.
Yusuf abi olay bana nasıl döndü Yusuf? Yusuf. Yusuf. Yusuf abi olay nasıl döndü bana Yusuf? Yusuf. Yusuf.
Anlayacağınız bugün kışkırtmayı <laughs> Ramazan abi yerine Erkan abi yapacağız.
Yusuf.
Olay bu kadar basit. Çünkü Ramazan abiye kıyamadım. Erkan abiye kıydım. <laughs> Yani
Yusuf.
Bu videodan sonra Yusuf biraz dayak yiyebilir.
Çekilin.
ya yeriz meriz fark etmez. Hareket etme fazla.
Yo Yusuf.
Konuşma. Az sessiz ol.
Ya.
Tamam. Malzemeleri alabilir miyiz artık?
Gel abi buraya, gel abi.
Video çekeceğiz, sessiz ol.
Az gelir misin yanıma? Ramazan az gel.
Ben geleyim.
Ramazan abi kanlama seni. Yemin ederim sana yapacağız ha.
Kandırır mı beni?
Gel abi buraya gel.
Geldim.
Oğlum abi İbniye mi güvendin hayvan?
Oğlum.
<laughs> Gördüğünüz gibi şu an yumurta ve yağımız var.
La yazık değil mi hayvan herif? La oğlum.
Bak benim haberim yoktu, tamam mı?
<laughs> Ben de gözü aradım bunu.
Bana bak şimdi.
Ramazan sen bana bu olayı söylemedin mi?
Ya konuşma ya, konuşma.
Gel! Çokma, çokma, çokma.
Konuşma. Konuşma abi.
Çokma!
Bir daha bana vurursan kötü olur bak.
Yumurtayı ben kırayım.
Çokma, Yusuf çokma.
Kötü olur bak.
Yusuf bak biz ne anlaştık? <laughs> Yusuf. Ya Yusuf çekilin.
Yusuf, Yusuf az <laughs> Yusuf az dur, bak bak bak.
Ya konuşma.
Ya dur!
Kırılmadı.
Ya Yusuf, Yusuf! Yusuf!
<laughs>
Yusuf! La oğlum!
Elim yağlandı ya.
Ya Yusuf!
Versene.
La oğlum abi tişört hediye. Allah belanı vermesin Yusuf.
Ya o yıkanıyor dur lan.
Yusuf, Yusuf.
Dur dur dur.
Ya Yusuf! Ya oğlum!
Oğlum yumurta kırılma.
Bunun yağsı oldu ya.
Ya Yusuf dur!
<laughs> Yağ Zeko.
Ya Yusuf! Ya
Yağsız olmaz.
Arkadaşlar.
Yusuf olay bu nereden dedi Yusuf bak!
Bunlar çok fena çıkacak Yusuf. Oğlum biz ne konuştuk? Ramazan yapacağız demedik. La dur! La dur oğlum dur, manyak mısın?
Abi acısız yiyemem.
Ya nereye git la oğlum?
Abi nasıl dökülüyor?
Evet arkadaşlar, burada
La oğlum ya dursana.
Abi dökülmüyor lan bu.
Ya dur.
boyamız var.
Oğlum gözümü atacak. Hayvan herif.
Bu boyayı
La dursana.
Ya bağırma!
La, <laughs> ha bu nasıl bağırıyor bunu Allah. La oğlum oradan bir şey verin bana.
bu boya.
Tıs! <laughs>
La oğlum.
Bana bak.
Ya Yusuf dur. La oğlum acı acı lan hayvan herif.
Arkadaşlar evet, bu boya bunu Eko benim üstüme dökecekti.
Sen Ramazan abiye nasıl kıyarsın?
Ama <laughs>
Bir de benle ya.
Yusuf sana Ramazan sana yazıklar olsun Ramazan.
neyse, bana yazıklar olsun.
Ya dur. Ya dursana.
Bakın.
Bak dur.
Kutsal su. Kış.
Ya.
Hış şeytan. Dönme, dönme.
Arkadaşlar
O hayvanı kolumu nasıl bağladın? La dursana.
bunu
Ben yapayım.
Lan ya.
Dur dur.
kalp
Allah belanı vermez.
kalp yapalım. Gel gel.
Oğlum.
<laughs> Kalp yapalım, kalp.
La oğlum ayıptır ya. Ha bu olay bana nasıl döndü ya?
Kalp yapalım. Dur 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 dur.
Sen Ramazan abiye nasıl kıyarsın?
Ya oğlum ya dursana oğlum ya bas.
<laughs>
Ya oğlum abi hediye.
La bir şey çıkay böyle bak ha.
He?
Ya oğlum ne?
<laughs> Ben
Yusuf çok ben çıkartacağım acısını bak.
sana bir tişört vereceğim.
La oğlum ayıptır ya.
Ben sana bir tişört vereceğim Ego. Tamam mı?
La oğlum siz manyak mısınız?
Anlaşalım.
Konu bana nasıl döndü?
Konuşma.
Ya. La oğlum abi tutsana. Ya.
Ya ne anlatıyorsun?
<laughs> Oo, ben olsam öyle fırlatırım onu.
Ya yaklaş. Ya.
Ne yapıyorsun lan?
Ya Yusuf! Dur! Oğlum sen salak mısın? Ne yaparsın ya? Oğlum
Bana bağırma.
Ellerimde.
abi boya nasıl çıkacak boya?
Bana bir daha bağırma.
Oynayayım dur. Ha buraya resim çizelim.
La bağırma!
<laughs> Ha buradan dur.
Ya oğlum.
Az dur ya.
Başka bir şey almadım Ramazan abi için.
Ya oğlum abi çöz. Ya oğlum ne yaparsın?
Ramazan abi için başka bir şey almadım.
Nasıl çıkacak? La oğlum.
Başka bir şey almadım mı? Cevap ver bana.
Ya oğlum ha bu konu senin üzerinden nasıl bana döndü?
Benim de
Sen anlatsana bana.
Sen Ramazan abi nasıl kıyarsın?
Ya ne alakası var ya?
Abi sen Ramazan abiye.
tırnaklarına
Bak kıyıp kıyma bak ne alakası var?
Ya sen benimle ne konuşuyorsun?
Biz seninle ne konuştuk?
Bana nasıl güvenirsin?
oje yapalım.
Ya oğlum biz seninle ne konuştuk?
Getir abi tırnaklarını.
Bana niye güvenirsin?
<laughs> Oje yaparım dur.
Oğlum ne yaparsın? La ne hocası? Boyadan hoca mı olur?
<laughs> Eve parmaklarını.
Az dur ya. Bak bir daha bana vurma.
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum!
Sessiz ol.
La oğlum bu boya nasıl çıkacak? Allah belanı vermesin.
Eko abi çıkar mı ya?
Ya senin ben çok ya.
Bip. <laughs>
Burada ben de
Otomatik yükledim bak.
Dur, güzel olmadı dur.
Sizi ya dur!
Kalp yapacağım onu.
Ya Ramazan. Ya Ramazan sağda kızamayırım.
Aha gel bakalım.
Olay sendeydi. Nasıl olay döndü bana? Allah!
Bak sana bir şey diyeyim.
<laughs> Kalp yapacağım.
Bip. <laughs> Bir daha dostlarına ihanet etme.
Ya oğlum. Ya oğlum ha bu nedir ya?
Biraz içirelim mi ona bundan?
Ya yürü git!
Aa tut ağzını.
Ha?
Ya oğlum boya var onda. Hayır boya var onda.
Tutalım mı?
Ya
Boya ne içindir?
<laughs>
dur dur!
Eko gel şuraya.
Ya dur!
Ağzını.
Dur biraz içirelim onu gel.
Bir daha bana vurma bak. Bak yanlış yaptın.
Ne konuştuk? Ya dur!
Bana bir daha bağırma.
<laughs>
Ne konuştuk seninle Yusuf?
Dedin ki Ramazan abiye dedin kışkırtma yapacağız. Ben buna gönlüm el verir mi?
Oğlum orada iple güyesem kurtulma numarası yapacaktık. Konu bu da! Bana nasıl döndü? Hayvan herif.
<laughs> Su yok mu ya?
Gel.
Bunu yağlasana.
Yusuf gelsene bana.
Dur biraz
Ha anlat.
Yusuf bana yaklaş.
şey katalım onu.
Dur dur. Su kadar bir şey
Yok su katmayacağım, sos katacağım.
Tamam onu karıştırma.
Oğlum ne yaparsın sen, manyak mısın ya? La oğlum siz manyak. Oğlum tutsana!
Bağırma!
Ümit alsana bunları.
Bir daha bağırma.
Ümit alsana bunları.
Elim kolum bağlanmış.
La Ümit alsana.
<laughs>
Oğlum ha üstüme bak Yusuf Ömer şey neydi adın ya? La oğlum!
Abi üstüm boya oldu. Seninle büyük hesaplaşacağız ha.
Ya oğlum abi üstüm nedir ya?
Az karıştıramadım ama dur abi.
O üstün karıştı.
Oğlum benim bu kadar acımasızlık yapmayacaktım ya. Ayıptır ya.
Boyayı niye aldın sen?
Ne?
Ev mi boyayacaksın?
Yok, Ramazan'ın ayaklarına dökecektim.
Görüşünde Ramazan abi. Hep bunlar.
Nereye?
Ayaklarına, sadece ayaklarına.
Ayakları mı?
İyi o zaman gel.
Gel gel. Ayağını. Ey.
Oh.
Lan sen ne yaparsın?
Ey.
Ya dur! Ya oğlum, ya oğlum o benim arkamda. Ya benim.
Tamam koy onu kafasına da.
Ya dursana! Ya oğlum.
Kafasının üstüne koy.
Düştü dur.
La oğlum Yusuf.
Ha bu ayakkabılar yeni aldım.
Ya Ümit çözsene beni.
Ha bunların haline.
Ümit bak çöz beni. Oğlum ne kadar istiyorsun?
He?
Çöz beni.
Neyin
Bana sunsana
Çöz.
istiyorsun?
teklifi.
Bak sana hiçbir şey söylemeyeceğim. Niye biliyor musun? Evet sen haklısın. Üzerine oynayacaktım ama.
Konuşma ya.
Ya Yusuf.
<laughs>
Bak.
O Messi!
Her şeyi Yusuf planladı.
Konuşma dedim.
Ya Yusuf. Ya Yusuf. Abi arkam çözsene beni. Çöz beni.
Çözme ne çözün?
Şişeyi arkasına mı soktun?
Çöz beni. Çöz.
<laughs>
Yusuf çöz beni.
İzlenmeler arttı.
Yusuf. Demene Yusuf. Olay neydi? Nereye döndü Yusuf?
Ama kafanda yapalım mı?
Yusuf.
Dön ya bir şey yok ya bak ne
Lütfen.
Eko.
kadar
Çöz beni.
Bak
yakışıklı oldun.
Çöz beni.
bir kere.
Çözer misin beni?
Bak çok yakışıklı
Ya sus
Abi
oldun.
bir sus.
çözsene beni.
Beni dinle. Beni dinle. Tükürme. Tükürme.
<laughs>
<laughs> Bak beni dinle. Bir kere pislen.
Abi abini alsana abi arkamdan.
La <laughs>
Al abini arkamdan.
Bakayım dur.
Ver onu elime.
Dur. Vereceğim.
Ver onu.
bir kere pislendin zaten.
Ver onu. Ver.
Ya aferin sana. Bak bak kabul kabul.
Oğlum çözsene beni.
<laughs> Bak hadi beni dinle.
Yusuf.
Kendini bana ver. La bağırma, bir şey anlatırım sana.
Ya Yusuf!
Ya Ümit abimin böyle şeyler alet etme, tamam mı?
Ümit ya atsana abi arkamı. Ümit abi arkamı çözsene Ümit.
Bak tişörtün beyaz kalan yerleri var oralarda. <laughs> Oralarda bir
Ümit abi arkamı çözsene. Ya oğlum çöz! Bak dursana!
<laughs>
Oğlum açsana şunu.
elim kolum bağlanmış.
Yusuf. Yusuf. Geberteceğim seni Yusuf.
Çaresizim.
Çaresizim dostlarım.
Yusuf. Yusuf. Ey yaklaşma bana.
Bak bir daha hareket etme.
Çözelim mi?
Dokunma bana.
<laughs> Ne çözme, şahiden gidelim.
Bak, dokunma bana. Yusuf. Bak dokunma bana.
He bunu buradan bırakacaksın.
Evet daha ne yapacağım?
Hayır hayır sen çöz beni. Ablamla işim var.
Bir susar mısın? Video kapatacağım.
Oğlum.
La dur dur bitireyim şu videoyu.
Çözsene beni.
Kabul kabul.
Kardeş çöz beni ne olur. Bak çöz beni.
İmi bir saniye üstüm pislenmesin.
Hayır Ümit ya Ümit. Hı?
Erkan abi Ramazan abi kışkırtma yapacak dün. İzin vermedim.
Ya uğraşma!
Ya Yusuf.
Ben buna izin vermedim. Yapılan kışkırtmayı Erkan abi yaptık. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hayır hayır. Kapatma kapatma. O dayak yemesi izleyin.
Erkan abi için de her beğeni bir Bağırma!
İzlesin millet. Çek elini. Aha.
Bağırma! Elini kolun...
Dur dur.
Ek otur Allah aşkına Eko. Her şeyi Ramazan abi ayarladı. Bak bana dedi ki...
Yalan. Ben ayarlamadım. Beni mi? Ben ne yaptım?
Ya
Sen ağlama.
Oğlum çözsene beni.
Yusuf.
La kolumu bağlat hayvan.
Gel buraya. <laughs>
Abi abını da yıkacaksın ha, bana bak.
Dur ben çözeyim seni. Bak ben çözeyim seni, bana hiçbir şey yapma.
Eko, abını yıkacaksın ha.
Tamam mı?
Bana baksana.
Ben çözeyim seni, bana hiçbir şey yapma. Oğlum çözüldük ha.
Yusuf az gelir misin?
Abi öyle.
Yusuf sus.
Tamam konuşma sen fazla.
Az gelir misin?
Yok.
Yusuf gel.
Hayır.
Yusuf gelsene buraya.
Senden korktuğum için değil, sana zarar gelmesin.
Yusuf gelir misin?
Bak şuna. Abını yıka.
Bastım.
Her şeyi Ramazan abi planladı ha. Adam bana 20 lira para verdi. Ben de seni sattım.
Ya 20 TL'ye mi sattı abi beni?
He? Para da burada.
Eko yemek ısmarladı. Bir de 20 lira verdi yani.
O parayı ver bana.
Aynen 20 lira.
İşte bu be! Eko sarıl bana Eko! Yalnız arkaya blurlayacağız ha.
Yusuf!
Ramazan abi arkandayım abi.
Arkandayım bir.
Ne yaparsın ya?
Aman hepsi.
Şey yapma da.
Ne oldu, belim mi ağrıyor?
Birine vurdu do.
Yok ya nereye vurdun? Al lan 20 lira.
Ya İko 20 liraya adam ölüyor ya.
Az bir kalk ondan sonra bakalım.
Kalkabilecek misin Rambo?
Biliyorum vurmam vurdun kardeş.
Vurdum yere vurdum. Ay.
Ben nefesini dengelemen lazım Rambo.
O zaman var ya, ha biraz daha böyle düzelt kendini. Ha bu tarafa doğru.
Abim daha biridir, göstersin sana.
Ha biraz bu tarafa doğru dön kendini.
Dur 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 dur. Dur bırak bırak.
Çek.